Nasıl oluyor ya? Sesler buradan geliyordu. İki dakikada nereye kayboldu bu?
Olağanüstü güçleri varsa iki dakikada neler yapar neler.
Olabilir mi böyle bir şey? Lütfen olmasın.
Dağılıp etrafa bakalım. Yani belki bir iz falan buluruz.
Bence o kadar da dağılmayalım. Hı.
Arkadaşlar zihgir bu.
Bu da demek oluyor ki...
Burada bir kemankeş vardı.
Arkadaşlar şuna bakın.
Bu ağaç.
Evet, bu ağaç Tozkoparan İskender'in zihgirindeki ağaç.
Tam olarak aynısı değil. Orada Hilal de vardı.
O da doğru. Ama ağaç bu.
Asya da hemen gaza geldi ha.
Arkadaşlar okçu yok. Ama eğer acele edersek seçimlere hala yetişme şansımız var. Zikir sonra düşünürüz. Hadi.
Bizim bisikletleri de vurmadıysa yetişiriz. Koşun.
Hadi.
Ya Salih, biz niye saklandık çocuklarda?
Ya nasıl olsa bir yolunu bulup geri gideceğiz. Şimdi karşılarına çıkıp biz geri gidiyoruz deyip üzmeyelim çocukları.
Doğru söylüyorsun. Sonuçta geri döneceğiz. İnşallah.
Hadi gidelim.
Yok, zinhar gidemezik. Zira zihgirim veletlerde kaldı. Atamdan yadigardır. Almam lazım.
İskender. Bak. Önce bir eve gidelim. Geri nasıl gideceğimizi düşünelim. Sonra zihgiri alacağız. Söz. Hadi.
Koşun! Yetişeceğiz. Bu oyunu kaybetmeyeceğiz.
Artık dayanamıyorum. Yetişsek de tekme atış bile yapamam.
Onlar çoktan varmıştır. Okçu ararken çok zaman kaybettik.
Ama bizim bisikletlerimiz var.
Sen bunları ormana bisikletle mi getirdin?
Daha hızlı olur diye düşündüm.
Gördüğünüz gibi herkese ve her şeye rağmen hala buradayız.
Tozkoparan, tozkoparan. Var mı ondan uzağa atan yok.
Fark etmez. Atışlarda hakkınızdan geliriz bebekler.
Oo, geç kaldınız. Savaş Hoca çoktan çıktı.
Ama izlemek için sizin seçmenizden daha eğlenceli bir şey var.
Gıt gıt gıdak, yaygaranın yumurtaları sıcak. Aa! Kim çekti bu videoyu, kim?
Biz değil ama çekenin eline emeğine sağlık.
<laughs>